100 Ünlü Düzce kitabının yazarı, Düzce Postası gazetesi sahibi, değerli büyüğümüz Sayın Aydın Maradit'i konuşmalarını yapmak üzere arz ederim.
Sayın konuklar, şeref verdiniz. Bugün tanıtımı yapılacak kitabı belediyenin sahiplenmesi geçmişe saygıdır ve gerçekten gurur vericidir. Geleceğimiz geçmişimizden güç alır. 10 yıl önce bir araştırma başlattım. Kendi tanıdıklarım, yaşadıklarım, yaşlarımızın ki çoğu artık rahmetli oldu, anlattıkları, muhabir arkadaşların topladığı bilgiler, kendinden ankete katılanlar, bütün bunları gazetede Yüz Ünlü Düzceli diye bir isim verip yayınlamıştım. <clears throat> Şimdi ise bu kitap farklı. Yeni baştan kapsamı genişletip yazdım. 10 yıl önce gazetede yayınladıklarım kaynaklarımdan biri oldu. Edindiğim yeni bilgilerle ve farklı bir bakış açısı ortaya koyup zenginleştirdim. Düzce'nin geçmiş yaşantısından kesitleri daha fazla ön plana çıkardım. Baş aktörleri simgeleştirdim. Kitapta biyografik bilgiden çok eski Düzce'nin ekonomik, sosyal, kültürel ve siyasal yaşantısından kesitler verdim. Büyük bölümde bir kasabanın şehre dönüşmesini canlandırıyorum ve başrollerde yer alan figürlerden bahsediyorum diyebilirim. Ancak parlayan birer yıldızımız olan kişilerin kendi hallerini ön plana çıkardığım sayfalar da var. Kitaptaki her bölümü yol boyunda kurulup yayılan, eski bir kasabayı konu alan kısa filmler gibi görüyorum. Okuyacak olanlar ne der bilemem. Ama böyle bir dokümanın yayınlanması ile Düzce'de geçmişin izleri ortaya çıkmış oluyor. Sayın Başkanımız Faruk Özlü Bey'e çok teşekkür ederim. Ayrıca şehrimize emeği geçmiş herkesi rahmetle anıyor, Düzceler adına şükranlarımı sunuyorum.